Kalp deterjanıyla. Peki kalbin temiz de niye hayatın kirli? Hayatın da temiz olsun. Temiz bir kalp, temiz bir hayat verir insana. Temiz bir kalp, temiz bir davranış verir insana. Temiz bir kalp, temiz bir zihin verir insana. Temiz bir kalp, temiz bir akıl verir insana. Neden aklın kirli? Öyle değil mi? Çünkü kalp beden ülkesinin başkenti. El, ayak, dil, dudak, göz, kulak bu başkente bağlı. Sen Ankara'dan ne talimat gelirse Erzurum'da o uygulanır. Kayseri'de o uygulanır. Ama bakıyorsunuz, diyor ki ben özelliğimi ilan ettim. Hatta bağımsızım. Merkeze hiçbir vergi de vermeyeceğim ama merkeze bağlıyım. Merkez temiz. Merkezin temizliğinden sana ne? Kalbinin temizliği ellerinde belli olur. Gözünde belli olur. Kulaklarında belli olur. Hayatında belli olur. Küpün içinde ne varsa dışına o sızar. Çünkü başkent hüküm veriyor. Yürek tahtında kim oturursa senin sultanın odur. Şeytan iktidarı ele geçirmiş bir kalpte, efendim benim kalbim temiz diyebilir misin? Veyahut da bir insan envai çeşit günah işliyor ama kalbinin temiz olduğu